Sene yetmiş dörtte başladık kalfalığa. Ama ister istemez bazen tokat atmalar, hatalar nedeniyle şunu şöyle yap, bunu böyle yap. Rahmetli ustamızdan gördüğümüz bazen dayak at, yani ufak tefek tokatlar yedik bu mesleği öğrenmek için. Sonunda mesleği isteyerek başladık ve o gündür bugündür mesleğimizi icra ediyoruz.
Babasının tuttuğu ışıkla geleceğini aydınlatmaya çalışan Zekeriya amcanın hikayesi küçük yaşlarda başladı. Yaklaşık kırk altı senedir yürüttüğü ayakkabıcılık mesleğinde babasından öğrendiklerini büyük bir özveriyle günümüze kadar taşımayı da başardı. Gönül verdiği tamir ve dikiş makinesinin başında yıllarını geçirirken, günün yorgunluğunu şakaklarından süzülen alın terinin helalliğiyle unuttu çoğu zaman. Her mesleğin kendine göre zorluklarının olduğunun farkında olan Zekeriya amca, fedakarlıkla yürüttüğü mesleğinin püf noktalarını ustalıkla anlatırken, günümüzde ayakkabı tamirciliğine bakış açısından bahsetti, sesindeki sitemle.
Ayakkabı tamiri nasıl yapılır? Yırtıksa ufak bir yama atılır, yapıştırılır. Yapıştırdıktan sonra dikilir. Dikildikten sonra güzelce yerine monta edilir. E, ayakkabının görünümünü bozmamak için elimizden geldiği kadar çok itina ile tamiratı yapılır. Müşteri de memnun kalır. Biz de yaptığımız işte memnun kalırız. Ama yaptığımız e, memnun kalan müşteri keşke el emeğimizi düzgün ödese, o da yok. Yani beş lira diyorsun, üç lira atıyor. Ya çok bile diyor. Ne yaptın ki sanki el emeği diyeyim deyip geçiyor adam. Ha, el emeği de vereyim eline dik bakalım, dikebilir mi? Yapaman yani. Bu icra kolay bir şey değil yani. Şu inneyi şuradan geçir bakalım ipi. Geçiremek. Veya tığla dikiyorsun ayak, ayakkabının kenarına. Hadi geçir bakalım. Elin, bir elin içinde bir elin dışında. Yapabilir mi? Yapaman yani. Ama insanlar öyle değil. Ayakkabıyı şunu boyala lan diyor. Atıyor şuraya. Ondan sonra beş lira dediğin zaman ya ne yapan beş lira? Ya işte ayakkabı boyalattırıyorsun. Evde hanımın boyalamıyor bu ayakkabıyı. Ben boyalıyorum burada. Ya ne istiyorsun de? Allah Allah. Keyfine göre iş yapıyor. Bundan sonra ne olacak da? Ondan sonra beş lirayı çoğunsuyor. E, keyfeli yaptırıyorsun işi. Madem evde hanımına boyalatır çık. Bu kadar zevkini biliyorsan. Yani bu işler böyle kardeşim, yani yapılacak bir şey değil yani. Yani bunu her insan idrak edip de yapamaz. Her insan şey demez, beceremez yani.
Yılların önüne sunduğu zorlukları sevgi ve samimiyetle arındıran ustamız, kendisine miras bırakılan mesleğini son ana kadar aynı fedakarlıkla sürdürmeye devam ediyor.
Pazarcılık mesleğine ya babadan kalma bir miras ya da rızkı tarlallah deyip bu işe başladık. Başladık ama işin içine girene kadar gerçekleri göremedik. Ha şimdi bana sorsalar senden sonrasını evladına bu mirası bırakır mı desem şu zaman ve şu insanlar yüzünden bırakmak istemem.